Merhaba arkadaşlar, ilk videomu çekiyorum. Buradan tıkladığımız zaman ekranımız geliyor. Ee, ders kayıt işlemi için ders ekle işlemi diyoruz. Arkadaşlar dersiniz yoksa lütfen ödeme yapmaya başlamayın. Önce derslerinizi seçin. Bu kısmı hikaye ileri diyoruz. Buradan derslerimizi seçiyoruz. Ekle deyip evet'e basıyoruz arkadaşlar. Ekle deyip evet'e basıyoruz. Ekle deyip evet'e basıyoruz. Ekle deyip evet'e basıyoruz. Ekle deyip eklediğiniz her derste aşağıda kredi gösteriyor. Maliye politikasına güvenmediğim için o kalıyor arkadaşlar. Daha sonra ileri diyoruz. Böyle F F notunuz falan var diye uyarı gelse de aldırış etmeyin. Tamama basın. İşlemimiz tamamlandığı zaman arkadaşlar buradan ödeme ekranı geliyor.